Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd alemlerin Rabbi Yüce Allah'a olsun. Salat, selam Hazreti Peygamber'e ve ona tabi olanlara olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile başlarım. Cin, duyularla idrak edilemeyen, ateşten yaratılmış, insanlar gibi şuur ve iradeye sahip bulunan, ilahi emirlere uymakla yükümlü tutulan ve mümin ile kafir gruplardan oluşan manevi, gizli, görünmez varlık türü demektir. Cin inancı, Hazreti Adem'in yaratıldığı yer olan özel cennette Hazreti Adem'den ve eşi Havva'dan önce melekler ve cinlerden olan iblis vardı. Dolayısıyla bu anlamdaki cinler insanlardan önce yaratıldığı için cin inancı insanlıkla beraber insanlık tarihinin her döneminde ve bütün kültürlerde mevcuttur. Cinlerin çeşitleri. Kur'an'da anlatılan cinler şunlardır. 1. Hazreti Adem'den önce yaratılan, Hazreti Adem'e secde etmeyen, ona, eşine, insanlara vesvese, kötü düşünce veren ve cinlerden olan iblis şeytan, cin şeytan. 2. Hazreti Süleyman'ın emrinde olan, onun hizmetinde çalışan cinler, cin şeytan. 3. Yüce Allah'a kulluk için yaratılmış olup, insanlar gibi inananı, inanmayanı olan cinler. 4. Hazreti Peygamberimizin okuduğu Kur'an'ı dinleyen cinler.
Cin ve insan ilişkisi. Kur'an'da Hazreti Adem, eşi Havva ve diğer insanlar ile ilgisi, ilişkisi olan cin şeytanın insanlara, özellikle kendine uyanlara vesvese yani kötü duygu ve düşünceler vererek onların doğru yoldan sapmalarına vesile, aracı olacağı, insanlar üzerinde bundan başka hiçbir gücünün olmadığı, samimi olarak inananlara bunu dahi yapamayacağı net bir şekilde ortaya konulurken, Yüce Allah'a kulluk için yaratılmış olup inananı, inanmayanı, iyisi, kötüsü olan diğer cinlerin insanlar ile maddi veya manevi olarak herhangi bir şekilde ilgi, iletişim kuracağına dair bir bilgi yoktur. Dolayısıyla cinlerin insanlara iyilik veya kötülük yapması, insanlara bilgi getirmesi, götürmesi mümkün değildir. Buna göre cin çarpması, cine uğramak, cinci olmak, cinleri olmak, cinlenmek, cin ile evlenmek, cinleri çağırmak, cinlerden yardım alıp büyü yapmak, büyü çözmek, bozmak, cin çıkarmak, cinlere iş yaptırmak, cinleri emri altına almak ve benzeri gibi iddiaların aslı yoktur, yalandır. Sonuç olarak deriz ki, cinleri Yüce Allah ateşten yaratmıştır, iradeli ve sorumlu yaratıklardır. İnsanlar tarafından görünmez varlıklardır. Cinlerin çeşitleri vardır. Her bir cin grubunun kendine ait görevleri vardır. Cin şeytanlar insana sadece kötü düşünceler verirler. Başka hiçbir şey yapamazlar. İblis yani şeytan olmayan diğer cinler insanlar ile hiçbir şekilde iletişim kuramazlar. İyilik veya kötülük yapamazlar. Cinler de bu dünyada yaşarlar, ölümlüdürler. Ahirette iyileri mükafat, kötüleri ceza alacaklardır.